Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanımda kim var?
Mutlaka abone olun. Ben de olacağım.
Yanımda kim var?
Bayan Dudak.
<laughs> Banu'yu yakaladım.
Ben.
Nerede? Eren Yiğit'in stüdyosunda. Bugün çekime gelmiş ve şimdi nereye gidiyoruz? Olay yeri incelemeye. Banu'nun arabasına gidiyoruz.
Arabama.
O meşhur arabaya binmeye gidiyorum.
Arabaya atacağım şimdi.
<laughs> Hadi bakalım. Evet.
Evet.
Meşhur arabaya bindim. O kadar temiz ki bayana göre.
Nasıl araba?
Benim arabam leşti. Ama seni tebrik ediyorum.
Bu arabanın pis hali. E bu arabayla meşhur oldum.
Şaka yapıyorsun.
Arabaya iyi bakmam lazım.
Evet.
Evet. Ben bir de normal bayanlara göre şey çok şey değilim yani. Çok araba manyağı bir tipim. Çok araba değiştiririm falan filan böyle. Seviyorum arabaları yani.
Vallahi çok temiz, helal olsun. E, ekmek teknesi, yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim. Ekmek teknesi aynen. Ekmek teknesi ama benim.
<laughs> Değil mi? Aynen öyle.
Şimdi şarkı söyleyeceğiz.
Evet, yalnız var ya, kıskananlar çatlasın. İşte meşhur arabaya bindim. Kuruldum, oturuyorum rahat rahat.
Buraya da oturabilirsin istersen.
Yok, orası senin tahtın, orayı almayayım. Burası da güzel.
Teşekkür ederim.
<laughs> Burası da, biz şimdi Banu'yla şarkı söyleyeceğiz.
Evet.
Hangi şarkıyı söyleyeceğiz? Sürpriz olsun.
Evet.
Hadi bakalım, ben yapabilecek miyim acaba Banu gibi?
<laughs> Kesinlikle yaparsın. Biraz şöyle şey yapman yeterli yani.
İyi. Dudak mı önemli olan?
Dudak, evet.
Tamam, dudaklar.
Benimkiler mesela otomatikman çıkıyor. Yani çıkıyor yani.
Dur ben de şimdi bakalım.
Evet, şimdi deneyeceksin, göreceksin.
İyi, hadi bakalım.
Olacak, hadi bakalım.
Yapalım o zaman.
Tamam. Böyle yani.
Arabada kendi kendine bu kadar eğlenir mi bir insan ya?
Eğleniyorum vallahi. Böyle direkt moda giriyorum yani.
Ay çok keyifli ya.
Ay, teşekkür ederim.
Çok hoşuma gitti.
Valla böyle bir şey yapacağım aslında, biliyor musun? Ee, İnsanları arabaya alacağım. Her hafta birini alacağım arabaya.
Ay süper olur.
Evet, takipçilerimden birini, evet aynen, çok değişik şeyler.
Çok değişik bir şeyler yapabilirsin yani.
İstanbul turu. Gitmiyoruz. Gitmiyoruz. Buradayız.
Yani on numara bir şey. Peki nereden esti?
Nereden esti? Ya ben zaten hani iki yüz üç yüz tane takipçim varken de yapıyordum bunu. Bir gün bir şarkı attım. O attığım şarkı işte yirmi bin falan izlendi. Allah Allah dedim ya, ne oluyor? Bir tane daha atayım dedim. Bir tane daha attım. otuz bin, kırk bin, elli bin derken iki buçuk milyon, üç milyonu gören videolarım var. En düşüğü zaten bir milyon.
Evet.
Ee, yani böyle kısmet.
Yalnız bir de şeyler var. Takip etmeyip izleyenler var, değil mi?
Tabii o çok başka bir şey. Düşünsenize yedi yüz bin takipçim var. iki buçuk milyon izlenme var. O nasıl oluyor yani?
Değil mi? Gizli takipçiler var.
Aynen aynen.
Peki bunların çoğunluğu bayanlar olabilir mi acaba?
Çoğu bayan.
Bence biraz kıskanılıyorsun.
Çoğu bayan. Ya niye kıskanıyorlar ki? Bir şey yaptım yok. Binsin arabaya söylesinler şarkı yani.
Değil mi?
Aynen dudaklarımı taklar. Çıkarsınlar da göreyim bu dudakları.
Hadi bak ben denedim çıkaramadım. Bir deneyin bakayım.
Olmuyor.
Olmuyor işte.
Armağan Çağlayan falan bir sürü isim yaptı. Olmuyor yani. Lan nasıl yapıyorsunlar abi?
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Öne öne itiyorum ben çünkü.
Öne öne.
Öne öne. Konuşurken de öyle.
Öne öne. Olmuyor ama bak Banu'daki gibi durmuyor.
Durmuyor anacığım, durmaz.
Durmuyor.
O bana yapışmış artık.
Evet.
Evet. <laughs>
<laughs> O senin imzan olmuş.
Evet, imzalamış, sigortalatacağım onları.
Bence de.
Jennifer Lopez kalçasını sigortalatırsa ben dudaklarımı sigortalatırım yani.
Aynen yapsana.
Yaptıracağım. O da olay olacak.
Bence de. Bir yap bence.
Evet, olay bebeğim.
Bir, bir bombanın pimini at at ortaya yani.
Aynen aynen öyle yapacağım.
Aynen.
Çok teşekkür ederim bu arada.
İnanılmaz keyif aldım. Ben teşekkür ederim. Beni kırmadı.
Estağfurullah, ne o ne demek?
Arabasına bindik. Hatta benimle şarkı söyledi. Acayip keyif aldım. Çok mutlu oldum. İzliyordum. Hakikaten hoşuma gitti. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Çok şeker. Çok tatlı. Böyle minyon, mini minnacık. Böyle şeker gibi bir kız yani.
Teşekkür.
Yapmayın.
Kıskanmayın ne olur sanki yani.
Evet.
Ha, siz çekin destek olayım. Ben de arabada geleyim yanınıza şarkı söyleyeyim ama yapmayın. Ne olur üzmeyin beni ya. <gasps> Ben vallahi üzülüyorum yani.
Çok üzülüyor. Yapmayın. Zaten bugün bir çekimi var.
Evet.
Onu da bassam mı ne yapsam çekimde? Bilemedim şimdi.
Yok, bu sefer ziyarete geldim aslında.
Öyle mi?
Evet. Gelenleri görmek için sürekli gelirim yanına, çok severim.
İyi o zaman biz kahve içmeye gidiyoruz.
Evet.
Size iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın.
Takip etmeyi unutmayın kanalı ama, tamam mı?
Evet, videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmuyorsunuz.
Kesinlikle. Lütfen. Lütfen. Abone de oluyoruz.
Bak o söylüyor.
Kesinlikle.
Ben söylemiyorum.
Abone olanları takip edeceğim Instagram'dan.
Oo, büyük söz geldi.
Bu kadar da büyük konuşuyorum yani. Aynen öyle. <laughs> Görüşürüz.
<laughs> Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.